Yeşim'i tutukladılar değil mi? O yüzden Kerem kötüydü.
Durumu size izah edeceğiz. Ama rica ederim önce biraz sakin olun.
Olamam Necip Bey. Ne oluyorsa söyleyin lütfen.
Zümrüt Hanım, bu bey psikiyatri bölümünden Doktor Sinan.
Geçmiş olsun.
Neden burada? Hayır. Tamam. Lütfen. Kötü bir şey oldu demeyin ne olur.
Lütfen metanetli olun.
Neden?
Zümrüt Hanım, şimdi size anlatacaklarımı kabullenmeniz kolay olmayacak. Ancak size gerçeği olduğu gibi aktaracağım. Çünkü bilmeniz gerekiyor. Kızınızın polisten kaçtığını biliyorsunuz.
Evet.
İçinde bulunduğu ruh halini de en yakından siz biliyorsunuz zaten. Kızınız hastaneden bir taksiyle kaçmış. Daha sonra taksiyi deniz kenarında bir yolda durdurulmuş. Zümrüt Hanım, kızınız uçurumdan atlamış. Yani intihar etmiş.
Ne? Ay. Ne diyor bu adam? Şaka değil mi bu? Ne olur yapmayın Necip Bey. Saçmalıyor bu adam. Çıkarın bunu buradan. Çıkarın. Hayır. Hayır. Bir şey olmadı deyin Necip Bey. Yeşim! Yeşim! Yeşim!
Duramam. Beni kızıma götür Necip Bey.
Yapmayın lütfen.
Ah! Yeşim. Necip Bey sakın engel olmayın ya da beni götürün lütfen.
Zümrüt Hanım, bu durumda bir yere gidemezsiniz. Çınar! Bakın ağrınız da var. Allah göstermesin böyle yaparsanız yaranız açılacak.
Çınar.
Gelin Zümrüt Hanım, gelin. Gelin yatın şöyle.
Lütfen. Beni Yeşim'e götür lütfen.
Zümrüt Hanım, beklemekten başka yapacak bir şeyimiz yok.
Babam haklı Zümrüt Hanım. Ben bütün ekiple konuşuyorum. Bir gelişme olunca bana haber verecekler.
Madem Yeşim'in atladığı yeri biliyorlar, neden hala çıkaramadılar kızımı, ne olur oraya.
Zümrüt Hanım, bu halde bir yere gidemezsiniz. Bunun kimseye bir faydası olmaz.
Siz de beni anlayın. Böyle bekleyemem. Bekleyemem. Bırak beni Necip Bey, bırak.
Zümrüt!
Akıntı çok güçlüymüş. Sürüklenebileceği her yere bakıyorlar kurtarma ekipleri, dalgıçlar. Herkes ama herkes elinden geleni yapıyor. Onu bulacaklar Zümrüt Hanım, merak etmeyin.
Çınar duydunuz, Yeşim'i kurtaracaklar.
Yalan söylüyorlar. Kabul edin artık, o öldü.
Sus Kerem. Ne biçim konuşuyorsun?
Sussam geri mi dönecek ha? Öldü o, anlıyor musun? Öldü! Öldü! Kerem sakin ol. Kerem. Hem de benim yüzümden.
Hayır.
Benim yüzümden.
Kerem. Hayır sus. Hayır Kerem. Hayır. Hayır.
Acele edin. Ne olur kurtarın onu lütfen, acele edin.
Hazırla. 200 gönder. Tekrar hazırla. Gönder.
Vazgeçme Yeşim. Yeşim vazgeçme ne olur.
300 deneyeceğiz. Gönder.
Durmayın, bir şeyler yapın. Hadi durmayın lütfen. Ne oldu?
Çınar Bey, yapabilecek bir şeyimiz kalmadı. Çok üzgünüm. Ölüm saati 13:25.
Hayır olamaz. Yeşim, Yeşim. Yeşim bırakamazsın beni. Ne olur. Vazgeçme Yeşim. Yeşim.
Çınar, Yeşim nerede? Bebeğim.
Zümrüt Hanım durun.
Yeşim, Yeşim bebeğim. Sus. Bebeğim, Yeşim. Yavrum, ben geldim, hadi uyan bebeğim. Ben geldim. Hadi Yeşim. Ne oldu? Yeşim. Hadi bebeğim, hadi kalk gidelim ne olur.
Hanımefendi.
Ne yapıyorsunuz siz burada? Ne biçim doktorsunuz? Uyandırırsanız görmüyor musunuz halini?
Bizden geleni yap.
Ya git! Susun! Defolun gidin! Defolun gidin beceriksizler! Hayatım! Hayatım! Yeşim buz gibi olmuş. Buz gibi olmuş elleri. Burnunu. Yeşim. Canım benim. Hadi bebeğim ne olur uyan. Hadi güzelim benim. Bak oğlun evde seni bekliyor. Ben sonra küçük Lale'ye ne derim ha? Yeşim. Hayır, ölmüş olamazsın. Ben bu acıya dayanamam. Hayır, bu acıya dayanamam.
Zümrüt Hanım. Zümrüt Hanım yapmayın.
Bırak. Bırak. Ben onu yalnız bırakmayacağım. Yanında kalacağım onun. Benim bebeğim korkar burada. Çok korkar burada. Bebeğim, Yeşim. Hadi canım sen güçlüsündür, uyan. Hadi bak duy, ne olur sesimi duy. Yeşim ne olur duy sesimi. Lütfen Yeşim. Necip Bey bir şeyler yapsanıza. Ne olur gitmesine izin vermeyin onun. Bir şeyler yapın ne olur.
Zümrüt Hanım. Keşke mukadderatı değiştirmek elimizde olsaydı.
Ya hayır! Hayır! Yeşim! Yeşim! Bırakamam! Bebeğim! Yeşim! Ne olur bir ses et! Yeşim sesini duyayım ne olur yalvarırım Yeşim! Yapmayın! Ah! Ah! Yeşim ne olur yalvarırım bebeğim. Hayır! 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 Hayır!
Zümrüt Hanım. Zümrüt Hanım. O artık Yüce Tanrı katında. Bırakalım da ruhu huzur bulsun orada.
Hayır! Söylemeyin böyle. Ah! Ah!
Ay, bırakamam. Bebeğim. Yeşim. Ne olur bir sessiz. Yeşim sesini duyayım ne olur yalvarırım Yeşim. Yapmayın.
Zümrüt Hanım.
Ah, ah.
Zümrüt Hanım lütfen. Sakin olun.
Bebeğim.
Ne olur.
Bebeğim. Ay. Senin yüzünden. Mutlu musun şimdi ha? Yeşim içeride cansız yatıyor. Tek suçu seni sevmekti. Konuşsana. Katilim desene. Köpek.
Zümrüt Hanım yapmayın.
Senin yüzünden. Biz katil. Yeşim. Yeşim.
Anne, Lale'yi biraz alsana. Ben biraz hava alacağım.
Git al. Tamam canım anne. Tamam annem, tamam anne. Halacığım ağlama. Halacığım lütfen. Tamam bebeğim, tamam canım. Sen görsün meleğim. Lale. Bak sana kardeşini getirdim. Ona iyi bak olur mu meleğim? Yeşim, yavrum. İnanamıyorum. Bebeğim. Hayatım. Nasıl yaparsın bunu? Nasıl bizi yalnız bırakırsın?
Zümrüt Hanım. Ne olur yapmayın. Acınız çok büyük biliyorum ama hastasınız. Kendinizi perişan ettiniz. Hadi gidelim.
Gidin. Necip Bey beni kızımla baş başa bırakın lütfen. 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 Yeşim. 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 Bebeğim nasıl yaparsın bunu? Nasıl kendini kıyarsın? Oğlumu, Kerem'i, beni, Lale'yi nasıl yalnız bırakırsın? Ya biz sensiz ne yapacağız hiç düşünmedin mi? Allah'ım. Ne olur bu bir kabus olsun. Ne olur sen bir köşeden çık gel. Anne bak ben yaşıyorum. Yine delilikler yap. Ben sana kızıyım. Aman, aman yanımda ol. Seni doya doya kucaklayayım bebeğim. Mis gibi başını öpüyor. Kokluyor. Yapma bunu bebeğim, ne olur yapma. Yalvarırım Yeşim, bu bir şaka olsun. Bu şakadır. Anneciğim buradayım da çık bir yerlerden lütfen çık Yeşim. Bırakma bizi ne olur Yeşim, yapma. Bebeğim ne olur yapma. Dayanamam ben bu acıya. Allah.